Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oynayacağız. Görev yapacağız. Takılacağız, öyle bir şeyler yapacağız. Video uzun olabilir belki birazcık. Hemen onun sesini kısalım. Şu sesi ayarlamayı bir türlü çözemedim. Yapamıyorum. Yani ben burada fullesem size öyle bir gelecek ki. Öküz gibi ses gelecek. Sonra ben düşürsem de ses çıkmıyor. Anlamıyorum. Yani ya elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. En son ne yapmıştım? En son buradaymışız. Burada ne yapmıştık ya biz? Neyse. Arabadan inelim. Bakalım Ryder'ın görevi var mı? Ryder mı yaşıyordu burada? Neyse yokmuş. Gidelim göreve. Deri ve Turu.
Respect has to be earned, sweet. Just like money.
Nereye gidiyoruz?
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up. Carl, you drive this fool look like he gonna pass out.
Tamam yürüyor. Ha arabaya. He yemek yemeye ya. Aynen bak turizm bu şey demek arkadaşlar. Bir tane var ya tavuk pizzacı. Bizim gittiğimiz yer.
We all gotta talk about it.
Oradan yemek yiyeceğiz şeyci.
They gonna come up with sweet.
how you supposed to know that?
Çeteci yani. Çete büyükleri.
You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
Gidelim.
Damn scheme.
Ben ödemem ha söyleyeyim.
Say they saw a green Sabre doing the work.
Neyse ya ben ödeyeyim, benim param fazla.
Then speeding away.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Evet geldik, bekliyoruz.
Can I take your order, please?
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Give me a number 9 just like his. Let me get a number 6 with extra dip.
I'll have two number 9, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 5s,
Oo maşallah. Görüyor musun Big Smoke'u? Number 5, number 6, number 9, later falan öyle falan. <laughs> Öküz gibi yiyor anca ya. Ananı lan! Lan şerefsizler. Sıkın lan sıkın sıkın.
Why you ain't blasting, Smoke?
Ya çık çık. Ya hadi direğini sok. Çık dayı oğlu çık. Bas lan bas bas bas. Dönecek değil mi aynen. Vurun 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 vurun. Patlatın arabalarını. Patlat patlat patlat. Sağa girecekler. Patlat patlat patlat. Oğlum vurun onu.
You on top of
Sıkıştırdım ha.
I'm trying to do it my
Koş ananı sık. Oğlum sıksanıza lan dibinizde ama. Nereye gidecek, sağa dönecek. Lan düz mü gidiyor ananı? Koş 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 bas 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 araba bas. Bizim yere gidiyor ananı. Ya çık ya.
Ya o gittiler bile ya. Sık sık ya, o bu ne oğlum ya? Ya mal ya. Ay git artık. Ya yok ya, kaybettik, öldürdüler bile. Baksana geldi de bizim yere. Ya çık git ya. Gelemedik. Aha. Patlatabilsek arabalarını. Oğlum sık sık. Ya oğlum bunlar sıkmayı bilmiyor ya. Mal bunlar. Al öldürdüler bile. Vur vur. Ya mallar ya. Salaklar al öldürdü. Geri zekalı. Ya şu araba sürme görevlerini hiç sevmiyorum ya. Bok gibi ya. Ya bir de file yes.
Carl, you drive.
Ya o buradan mı? Üf, ben de sıkamıyorum. Mal bunlar. Sıkmayı bilmiyor ya.
We gotta talk about it.
We all gotta talk.
Ya bu görev çok zor ya. Oh, hiç yapmak istemiyorum ya. Ya geri zekalı domates, yürü git lan. Tam ben videoya geliyorum, o geliyor ya.
Too damn scared.
Lanet ya.
Some people say they saw a green Satan
Şu araba görevlerini hiç sevmiyorum ha. Hiçbirini.
Yeah, but people like to talk, don't
Çık ya çık. Geç. Gelin lan buraya. Lan sizi yani ya bas bas bas. Vur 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 vur. Ya dön araba, dön dön. Lan oğlum Sivit arabanı. Bak dümdüz gidiyor ama siz vuramıyorsunuz düz yolda giden arabayı. Mal mısınız oğlum? Bak düz yol önümüzde lan, sıksanıza. Düz yol ya hayvan herif. Çık lan. Düz yolda giden arabayı vuramıyorlar ya.
Trying to enjoy our death. Now come on, Smoke.
Oğlum patlatın şu arabayı, patlat patlat. Lan sıksanıza.
Oh, shit.
Lan oğlum Ryder mal mısın? Ya mal Ryder ya. Bas. Sık sık. Sık şunu ya. Ha arabalar duman alıyor. Bas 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 bas. Lan oğlum sıkın, az daha sıkın lan. Lan gidiyor lan gidiyor. Lan çık önümden ya. Bas. Lan sık sık. Aha kaç ananı. Kaç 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 kaç. Patla patla. Yeah. <laughs> Lan. Ha şu dingilleri. Öldürün. Ha geber. Öl lan ha. Oh. Aa, adam olun lan.
That was some serious shit.
Yaptık. Oh be.
Yeah, man, those Balla fools won't try that again.
Deli oluyorum şöyle araba sürme görevlerine.
All right, I'm on.
Oh, man. That Food fill the hole. That's one up for the Grove.
Oh.
Smoke. All you managed to do was eat my damn food up.
Ha, yemeğimi unuttum diyor. Ya o yemeğine başlatma ya. Big Smoke'un evine gideceğiz şimdi de.
What you back there, Smoke?
Ya oğlum Smoke mal mısın ama?
Eat your food while everybody else and blaming you.
Oha evi nerede bunun ta? Oha Smoke sen nerede yaşıyorsun?
What?
Nothing, nothing. Just support.
Bir daha bizim mahalleye gelme lan.
Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Man, got some money for my aunt.
Hı.
I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's with my... Hey, thanks, Carl.
Hadi in.
Hey, I miss having you around, baby.
Şunu şu sivitleri bırakacağım. Aa, benim.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, CJ.
Benim.
He's still real tore up about your mom.
Hadi in ya, yürü git. Tamam. Bitti. Oh ya. Ver lan arabanı. Lan. Ya o mal mısın CJ ya? Şunu al. İn in ama.
What's on now, little man?
İn.
Little sneaky bitch.
Çık önümden. Çık, yol ver. Çık. Hı. Gene bir görev var. Oha nasıl bir hızla geldim lan. Telefon çalıyor ya. Ah, zaten bu görev içinmiş. Ya valla.
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
Tamam tamam, kapat kapat.
Hey, what's up?
Ne diyor? Kas yapabilirsin falan diyor. He tamam. Tamam tamam. Lan tamam. Ne oluyor lan? Neyse. Emmet House kim ya? Bu kimin arabası ya? Bu kimin? Big Smoke mu var yanında gene?
What happened to the fam? Where the love at?
Aynen.
Shit happened. Seville wrongs Temple.
Emmet House kim?
Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood. If you read the book,
Her yere arabayla gidiyoruz ya.
Yeah, you know you gotta keep it real.
Hani yürüyerek de gidebiliriz. La bas lan.
I admire you, Carl.
Allah Allah.
A visionary. Remember me.
Arabaya bak da. Big Smoke senin arabansa dandikmiş ha.
Red Smoke, you full of shit.
Çık lan. Nere var oğlum? Ha bura. Bir daha önüme geçerse.
Ah, I wanna immigrate from here.
Al. Lan oğlum. Bizim araba basmıyor mu?
Come on, buddy. I got shit to do.
Bura kimin evi ya? Aa bu kim?
That's my man right there, you know what I'm saying?
Aa ya ne yapacağız ya?
Die, little glass baller fool!
Ha silahlı, anladım. Ben vurma bilmem ki.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Vurdum.
Üçünü birden nasıl vurayım? Vay vay Smoke bak lan. Helal lan Smoke.
Shit, I'm the best there ever was.
Kafasına sıkacak şimdi. Oo ben Smoke'tan da hızlıyım.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Adam Allah aman. Vurayım mı lan? Vurayım mı? Aman.
Try not to hurt me.
Görev gittiyse ana. Allah altıma yapacaktım ha.
Cap your ass.
Vay vay Smoke bak lan sen.
And your ass. You want some too?
Helal lan.
Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Solda da var. Helal be ya koçum benim.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Oha ben ne yaptım?
Ah,
3 saniye 5 saniye sürdü. Smoke ne oldu lan? Senden hızlı silahşör var. He, arabaların benzin kısmına. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Mal. Kalk ayağa. Bu dönmüyor ki. Ya mal mısın ya? Sık şuraya. Ya nişan alma diye bir tuş yok ki. Sık. Ya CJ mal mısın oğlum? CJ sık şuraya. Ya mal CJ ya. Heh. Oldu.
Damn, you're a killer, baby.
Eyvallah eyvallah.
Ice cold.
Ya tamam sal bana.
But remember something.
Burası silahçı tam işaret çıktı. Ben bundan bir güzel silah alayım.
what's going on, man? Shit seems pretty fucked up.
Nereye girdim ya ben?
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
What are you talking about?
Gel lan Smoke sana yemek ısmarlayayım.
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Çık taksi.
At least you still talking shit.
<coughs> Kıyafet yeri nerede acaba?
You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
Number 5, number 6, number 2, number 5.
That was made with Twilight.
Ananı. Hadi in, yürü git.
Thanks, CJ.
Yürü git lan.
I see you around.
Later, Smoke.
Neyse. Telefon çalıyor. Ne oldu
Speak.
I thought you was representing.
gene amına?
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Tam Smoke'un arabasını bırakak.
Already told you I am.
O sen arabayı ver bacım.
Well, I ain't seen you in your colors yet.
Tamam geliyorum.
You gotta fly the flag, man.
Dur önüne geçeyim de geçmesin.
Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
Tamam geliyorum lan geliyorum.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
Lan yürü git tamam ya.
There's a Binco around the corner from the gym in Ganton.
Kapat kapat.
Go get yourself some green.
Bir dakika. Geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. <clears throat> Konuşamıyorum lan. Devam edebiliriz. Heh. Ne diyordu bu en son ya? Heh. İn lan. Amına. Yürü git. Araban güzel olmayacak oğlum burada. Güzel olursa alırız. <laughs> Bu gerçek. Oha ne kadar hızlı lan araba. Gel lan bu arabayla gidelim oğlum, bırak bunu falan. Nerede bura? Binko. İnelim. Kapı.
Aç lan kapıyı. Burada galiba şey. Aa, kıyafetçi. Aa, tamam lan, ben tam bunu istiyordum. Eyvallah lan. Sweet mi yazmıştı? Ryder mı ne? Çık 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 çık. Hemen üstümüzü değiştirelim. Aslan. Aha. Üst. Mesela siyah var. Green shirt. Bir giysin. Bok gibi oldu, çıkar. Bok gibi oldu, çıkar çıkar. Çıkar. Bu nasıl? Bu ne oğlum ya? Ya oğlum azıcık hızlı giyin ya. Hadi. Git. Bence şu... Aa, bir dakika. Güzel bir şey olsun hadi. Yok sen giyme ya. Sizce sen bir şey giyme oğlum. Sen siyah şeyden devam. Çık çık. Sen şunu giy. Bakalım. Uf, çok iyi oldu ha. Mükemmel oldu. Tamam bırak. Bırak artık. Heh, bunu al. Mükemmel oldu. Tamam şimdi pantolon. Şort giymesin tabii ki hayatta. Bu nasıl? Bu ne oğlum ya? Dalga mı geçiyorsun? Ana. Bok gibi. Orban Kamo. Of. Uy. Çok iyi lan. Bunu kesinlikle alacağım. Çok güzel oldu ha. Tamam, ayakkabı. Şunu ver. Hitop. Çok. Sen kaç numara giyiyorsun oğlum, bu ne ya? Birini alsan cinayet işlersin ama. Başka bir şey dene. Terlik giyme tabii ki de. Green. Yeşil ayakkabı. Tamam olur. Alırız. Alak. Al. Ver tamam oğlum, bakma artık. Neyine bakın. Al. Güzel oldu. Cix oluyorsun ha. Devam. Evet. O kolye bak, bu güzel. Afrika kolyesi künye. Künye. Of. Tam eşkıya oldun ha. Var mı lan bize yan bakan? Al al. Mükemmel oldu.
Kasta yaparız şimdi. Ananı arvadım. Öyle bir güçlü olur ki. Watches. Pembe var. Yellow. Pembe alalım mı? Bakalım bir dakika. Çok iyi oldu. Değil mi lan? Bak bakayım. Uf, çok iyi. Hani erkek adam pembe giyer. Sarı alalım. Bakalım sarıya da ona göre. Yani birazcık saçma oldu ama. Ya al geç ya.
Try on anything you want.
Elimizde bir şeyler olsun en azından. Tamam sal bizi. Gözlük o. O bu ne lan? Black Rock ne? Ha bu. Tamam biz yeşildeniz, yeşil giyelim. Tamam sal bana. Uyumlu olur inşallah. Heh bu. Oldu mu lan? Olmadı gibi. Bir dakika bir yakın dur. Alsak mı? Ya almayalım ya. Siyah alalım. Aynen siyahı ver. Aynen siyah siyah. Al. Tamam bırak artık. Ver.
It was a pleasure, sir.
Cix oluyorsun oğlum ha. Bayağı gittikçe. Şakıllı şukullu. Şapka da varmış. Red, blue, green. Ne bu? Ha bu. Yok ya. Bir dakika. Siyah siyah. Olmaz gibi, bir dakika çıkar. Böyle bir kovboy mu? Bu ne? Çık çık. Şöyle şapka. Yok ya. Sana şapka olmadı bence. Normal saça devam ya. Saçın güzel hem. Çıkar çıkar yok. Giyme. Şapka almayalım. Böyle çok güzel oldu. Çık. Çık. Uf ne oldun lan?
Have a wonderful day, sir.
Uy. Hayırdır lan bize var mı lan ya bakalım. Mükemmel oldu. Hadi oha akşam olmuş. Bir üst üst konuşamıyorum ben. Gelin şuradan bir hemen kas yapalım. Ananı motoru ezdik ya. Öf. Mal ya önüne bakmıyor ki. Benim de suçum yok. Gel lan gel. Yani içeri girince ne yapabileceksin ki? İçeri giremiyor bu mallar. Ay bu değil ya. Kas kas. Bu 60 kilo iyidir. Hadi CJ bismillah. <clears throat> 3 ana 2 lan 2.
Kaç kere kaldıracağız? 50 mi? 60. Aha. Kaslandık. Baba Piro ya. Hadi hadi. Böyle hayvan gibi kaslanın, bir kişi tek yumrukla indirelim istiyorum. Tek yumrukla indirirsek rahat döveriz herkesi. Hadi yarısına kadar gelse yeter. Yalnız kas yaptıkça koşmamız yavaşlıyor. O yüzden koşma hızı yaparız bir de. Şimdi sonra Terminator'a dönüşürüz oğlum. Var ya ne döveriz adamları. Önümüze gelen bizden korkar. Zaten korkuyor da. İyice. Ne oluyor lan? Tamam esas. Mesas. Oo, yarısına kadar geldik gibi. Helal lan oğlum, bu da maşallah varmış. Ne 60 kilodan 50 tane kaldırdı. Ne zaman bitecek bu? Bitmeyecek herhalde. Bir 300 yapalım ya. Aa bitti. Ha, limit bu kadarmış. 53 mü 52 mi ne? Bakalım. Gelişmiş miyiz? İyi lan. En azından bir göğüs büyümüş sanki.
I'm not gonna hurt
Deneyelim şunların üstüne de. Ha, şu ne diyor? Ne diyor?
Yo, you want to learn some new moves?
Ne diyor? You want to learn some new. Bu.
Suit yourself, Holmes, but the streets are mean.
Şu. Küfür etme lan. Küfür etme amına. Sen boks. Oha. Gel. Gel gel gel. Boksçusun değil mi? Boksçusun. Amına. Boks. Bu mu? Bu kadar yani. Bu. İki yumruk attım. Bak adamı dövdüm ha.
I ain't pulling any punches.
Buna dövüşme bilmiyor. Sen biliyor musun? Bilmiyor demek ki. Amına.
You won't lay a glove on me.
Ringe çıkıp bunları dövsem mi acaba? Amına. Oğlum bunlar hiçbir dövüşme bilmiyor. Şunları da döveceğim. Gelin lan.
Look where you're going.
Onun ne oluyor lan? Geri dövüşüyor mal bunlar.
Combo.
Gelin ikiniz lan. Aha gel. Gel. Aman.
What's your problem now?
Ha, bu öldü, gel sen gel. Ne oldu lan? Ne oldu? Amına. Amına. Amına.
Should've stayed at home.
Amına. Kodum. Böyle dövüşülür. Sopa kullanmayın da. Yani siz malsınız o yüzden.
Ya, ne oluyor lan? Oğlum, ne oluyor? Sabah olmuş lan. Aa, bir dakika. Sabah olunca bir daha yapabilir miyim? Bir dakika yapabilir miyim bir daha? Ona bakacağım. Ha. Yarın geliriz aynen. Benim araba... Ya o çık artık şuradan. Ya o CJ mal mısın ya? Çık lan. Ha mal ya. Nerede benim araba? Lan arabamı çekmişler. Lan şerefsiz polis. Lan bunlar bizimkiler. Yürü. Geç geç. Tamam. Tamam sen gel. İn lan. İn. Amına. İn. Yürü. İn lan sen de. İn. Bas. Lan. Neredeydi silah yeri? Tam bura. Polis abi geç ha. Düz lan. Bok gibi araba aldık ya. Sen versene. Ya neydi? Ya neyse yürü basak ya. Yeni silah falan alabiliyor muyuz? Silah almak istiyorum. Heh, geldik. Burayı değil mi? Nereydi ya? Sol mu? Nereydi oğlum? Polis bir şey yapma ananı. Hamlarım. Ben ne yapacağım? He şuraya. Heh, aynen tam bura. Değil mi? Arası. İnşallah buradır. İnelim. Bura değil mi? Aynen. Silah var. Silah istemiyorum ki ben. Yeni silah alamıyor muyuz? Alamıyor muyuz ya? Ya ben silah çalışmayacağım ki. Yok mu lan? Ya bu zaman niye geldik buraya ya? Tamam video bu kadar olsun arkadaşlar. Hemen like at tabi. Like atmazsan kafana lan. Sizce malsın sen. Atmazsan ananızı. Evet. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Ananı ne oluyor? Bir dakika. Gel lan. Gel.
You want some lead in you?
Adam mısınız oğlum? Oha ne oluyor?
Yeah, them my ducats now.
O ailen lan. Yardıma geldi. Adamsın lan. Ulan adamsınız. Böyle Uzi kazandım.
That's mine.
Enayi bunlar.
Cabrón.
Ananı. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ah. Oğlum polis de manyak. Bu çete manyak. Çete diyor. Neyse video bu kadar olsun arkadaşlar. Ama ne oluyor ya? Video bu kadar olsun. Bay bay.